Burada bahçemizin dalların altında kalan kenar kısmında bu şekilde çok güzel bir organik toprak oluşmuş. Dallar, sonra diğer bitki örtüleri devamlı orada dura dura çok güzel bir toprak oluşmuş, torf oluşmuş. Bunu ilk önce büyük bir kasayla eliyorum. Şu hale geliyor. Daha sonra da burada şöyle bir elek yaptım. Bunu da içine dolduruyorum. Şu şekilde eledikten sonra çıkan toprağımızı da buraya biriktiriyorum. Birazdan bununla da marul tohumlarımızı ekeceğiz. Çok güzel bir organik toprak. Şimdi burada 45'li bir viyolümüz var. Buna toprağımızı dolduracağız. Biraz daha ben toprak eleyeyim. Daha sonrasında tohumlarımızı dikmeye başlayacağız. Viyolemiz hazır. Üstünden biraz bir ilk önce toprağın ıslanmasını sağlayacağım. Daha sonrasında tohumlarımızın ekimine geçeceğiz. Şimdi tohum deliklerimizi de açalım. Marul fidesi ekeceğim için birer tane koyacağım.
Bu şekilde yerlerimizi hazırladık. Şimdi tohumlarımıza geçelim. Tohumlarımızı bu şekilde ata tohumu internet üzerinden satın almıştım. Karışık cins olduğu için siyahlı beyazlı olarak gözüküyor. Tohumları şimdi buraya ekeceğim. Şimdi tohumlarımızı her yol gözüne en az 2-3 tane gelecek şekilde ektim. Üstünden şu şekilde kapatıyoruz. Daha sonrasında zaten balkonda duracak. Akşamları üstüne örtü örteceğim. Sıcaklığı koruması için. Tekrardan üstüne bir can suyu vereceğim daha sonrasında. Burada da sarımsak, soğan, lahana biraz karışık oldu burası. Şu şekilde dikili. Otlarını da daha yolamadık. Nasipse bugün yolacağız. Aynı şekilde burada da daha öncesinde almış olduğumuz bir bezelye vardı. Ondan ekmiştim. Bu ata tohumu değil. Bunlar da sarımsak. Kastamonu sarımsağı bunlar da. Geçen seneden aldıklarımızdan dişlerinden ektik. Büyüdüler. Şu şekilde. Bunları kışın ektiydik. Kar yiyince daha iyi olur dediler. O şekilde ektik ama bunlar daha yeni yeni güneş gördükçe gelişmeye başladı. Buranın yabani otlarını yolduydum. Yine aralarda var birkaç tane. Bu taraf biraz daha iyi ot bakımından. Daha sonrasında şuradan geçelim. Buraya da bugün yeni ektim. Yine aynı şekilde ata tohumu bunlar da. Buraya da yeni bezelyeyi ektim. Bunlar ata tohumu olduğu için ilk başta kıyamadım çıkar mı çıkmaz mı diye bilemediğim için. O yüzden biraz daha garanti olsun diye ay dönümüne de bakıyorum bu arada. Bunları ona göre ekiyorum. Ayın döngülerine göre bitkilerde suyun yüzeye çıkması ya da toprağa yürümesini dikkate alıyorum. O yüzden şu an için bunlar iyi bir zamanda ektim. Ay döngüsüne de baktım, sıcaklıklara da baktım. Şu an için ideal bir gün. Bu arada bugün ayın 28'i. Bu şekilde burayı da ektim. Bakalım arasında bu bezelyeler ile bu bezelye arasında ne fark olacak. Dediğim gibi buradaki bezelyenin cinsini bilmiyorum. Ama buradaki bezelyenin cinsi Araka. Aradaki farkı hep beraber gözlemlemiş olacağız.
Bahçemizi de bu ara şu şekilde çizerle sürdürdük tekrardan. Daha öncesinde pulluk ile sürmüştük. Havalanmıştı sağ olsun. Bir tane komşumuz yardımcı oldu bu konuda. Çizerle de bu şekilde sürdük. Yaza bakalım hazırlıklarımızı yaptık.